Bu videoda şunu söylemeyeceğim. I P T V kullanırsan kesin başına bu iş gelir kardeşim demeyeceğim. Amacım korkutmak değil, neyin risk, neyin varsayım, neyin ihtimal olduğunu sizlere anlatmak arkadaşlar. Bir beğeni, bir yorum, bir abonelik yaptıysanız hadi buyurun videoya geçelim. I P T V'lerle alakalı çok net bir soru var ama cevabı o kadar net değil. Güvenli mi? Ne kadar güvenli? Burada öncelikle şunu ayırmamız gerekiyor. Güvenlik kelimesi ne demek? Yani yasal mı değil mi? Kişisel verilerimiz güvende mi? Banka bilgilerim, hesaplarım, işte maillerim güvende mi? Risk altında mı? Bunları herkes tek bir kefenin altına koyar ama ben bunları birazcık genişleteceğim. Birazcık daha derinlemesine inceleyeceğiz. Öncelikle en temelden başlayalım. I P T V sonuçta bir uygulama ve diğer uygulamalar gibi bir sunucuya bağlanıyor. Diğer uygulamalarda belli aralıklarla veri akışı sağlanırken I P T V'lerde arkadaşlar bir bağlantı sürekli veri alışverişinde bulunuyor. Yani gir çık yapılan bir web sitesi gibi değil veya bir kere yüklendi orada kalsın gibi bir şey değil. Bu tek başına kötü bir şey değil. İnternetin neredeyse tamamına yakını bu şekilde çalışıyor. Ama işte risk dediğimiz şey de işte burada başlayabiliyor. Burada kötü niyetli kişiler, kötü niyetli uygulama yayınlayıcıları veya iyi niyetli olan bir uygulama sahibinin dikkatinden kaçan bir güvenlik açığı sebebiyle oraya sızan kötü niyetli kişilerin bizim kullandığımız uygulamaya erişmesi ve bu uygulama üzerinden de bize, işte uygulama sahibine zarar vermesi açıkçası olayın riskli tarafı bu. Yani doğrudan bu işi yapan kişi suçlu olmayabilir. Streaming servisinde bir güvenlik açığı oluştu diyelim. Ama bu kapatılmazsa buradan bize zarar veren veriler bilgisayarımıza gelebilir, telefonumuza gelebilir arkadaşlar. I P T V uygulaması nelere erişebilir? Telefonumuza indirdiğimiz I P T V uygulamalarından bahsediyorum. Nelere erişebilir arkadaşlar? Bu üç şeye bağlı. Uygulamanın aldığı izinlere bağlı, çalıştığı cihaza bağlı, bağlı olduğu ağa bağlı arkadaşlar. I P T V uygulamaları doğrudan bankacılık uygulamanıza girmiyor olabilir. Aynı cihaz üzerinde banka uygulaması da varsa, I P T V uygulamasının olduğu cihazda banka uygulaması da varsa, aynı ağdan bağlanıyorsak, burada kelimeleri doğru seçmeye çalışıyorum. Hani gider, kesinlikle gider anlamında bir ifade kullanmamaya çalışıyorum. Burada genel olarak bahsettiğimiz I P T V uygulamaları aslında free olanlar ve genelde ücretli olan platformları bize ücretsiz olarak sunan platformlar. Hedef aldığımız nokta bu arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar illegal olduğu için böyle şark kurnazlığı durumlarına geçebilirler. Burada bir risk var. Cihazlar bakımından ele alırsak da arkadaşlar I P T V uygulamaları genelde üç cihaz üzerinden biz erişiriz. Cep telefonlarımız, televizyonlar, akıllı T V'lerimiz veya akıllı olmayan T V'lerimizi akıllı hale getiren Android box'lar, işte stickler vesaire. Anladınız siz, marka ismi vermek istemiyorum. Burada hepsinin kendine özgü riskleri var arkadaşlar. Örneğin cep telefonları. Android veya işte Apple güncellemesi almasa bile güvenlik güncelleştirmelerini belli bir süre daha alırlar. Yani Android telefonlarda, bazı cihazlarda yedi yıla kadar güvenlik güncellemesi sunuyor bizlere. Kritik güvenlik açıklarını kapatıyor. Android geliştirmesi sunmasa bile. Yazılımsal olarak evet mantıklı geliyor kulağa diğerlerine nazaran ama burada da şöyle bir şey var. Bizim bütün hesaplarımız telefonumuzda oluyor. Bütün akışımız, bütün hayatımız burada oluyor. Fotoğraflarımızdan tutun işte bankacılık uygulamaları, işte iş mailleriniz, kişisel mailleriniz, işte yazışmalarınız, her şey bu telefondan dönüyor. Ve biz aynı telefonda bir de illegal olan bir I P T V uygulaması çalıştırıyoruz. Ne kadar güvenilir siz düşünün artık. Smart T V'ler masum görünür ama orada da güvenlik güncellemesi gelmez arkadaşlar. Yani bende bir Smart T V var. beş senedir bende ve yanlış hatırlamıyorsam işte mağazadan aldım getirdim. beş yıl boyunca bir kere güncelleme aldı. O kadar. Yani güvenlik kısmı tamamen muamma. Güvenlik ayarları sınırlı. Bizim ulaşabildiğimiz veriler sınırlı. Yani arka planda ne çalışıyor, nereye veri gönderiyor, ne yapıyor, o anda kim ona bağlı, onu görmemiz telefonlar kadar göz önünde değil. Bizim kontrolümüzde olan şeyler daha limitli telefonlar, e, televizyonlarda. T V box'lar ise yani bu akılsız televizyonları akıllı hale getiren ve bizim internete bağlanıp bir şeyleri izlememizi sağlayan cihazlar en gri alan, yani tırnak içerisinde gri alan diyorum çünkü bu konularla alakalı hiçbir veri yok ortada doğru düzgün. Yani bunlar hangi sıklıkta gü- güvenlik güncelleştirmeleri alır, bu güvenlik güncelleştirmelerini kim yapar, arka planda nelere ulaşabilen cihazlar olduğunu bilmiyoruz. İçinde hangi uygulamalar çalıştığını bilmiyoruz. Yani bunu kontrol etmemiz de çoğunda mümkün değil arkadaşlar. Yani genelde onları Ethernet kablosuna bağlarız. Onu televizyona bağlarız. İçerisine A P K'mızı yükleriz. Allah kerim gerisi. O Ethernet kablosu yirmi dört saat ona bağlı. O yirmi dört saat televizyona bağlı. Tamam, televizyon aradan çıkıyor ama o cihaz üzerinden yani her şey yapılabilir. O A P K'yı yüklediğinizde sınırsız erişim bile vermiş olabilirsiniz. Bir konumuz daha var. Burada da ağ kısmı. Yani şimdi kabul edelim evimizde herkesin tek bir internet ağı mevcut ve bütün telefonlar, bütün cihazlar, bütün televizyonlar, işte ne bileyim akıllı ev aletleri hepsi tek bir yere bağlı. Şu konuyu atlıyoruz. Yani telefonumuzda I P T V uygulaması olmasın. Cihazlarımızın hiçbirinde olmasın. Bir tane atıl durumda olan bir cihazda I P T V uygulaması yüklü olsun. Hepsi aynı ağda bağlı olduğu için burada da bir güvenlik açığı oluşabilir arkadaşlar. Yani şöyle oluyor olay, içeri sızma dedikleri bir şey var. Biz e, her ne kadar o cihazda çalıştırıyoruz kardeşim, orada herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir mailim yok, telefonum yok, bir şeyim yok. Sadece işte maç izlemeye, işte dizi izlemeye kullanıyorum dediğiniz cihaz kullandığınız A P K tarafından işte ele geçirildiğini varsayın ve bu cihazda bizim ağımıza bağlı. Bu şekilde bütün ağa bir nevi erişimi olabiliyor bu arkadaşın ve internet çağında olduğumuz için yani yapabileceklerinin sınırı yok arkadaşlar. Burada dediğim gibi tekrar vurgulamak istiyorum. Korkutmak değil amacım, sadece bilgilendirmek sizleri. Yoksa ben legal I P T V satıcısının şu anda reklamını yapmıyorum veya bu video boyunca yapmayacağım veya illegal bir I P T V vardır. Bununla bir anlaşmam da yok. Sizi ona da yönlendirmeyeceğim. Sadece olayın eğrisiyle doğrusuyla oluşabilecek riskleri anlamanız açısından bir bilgilendirmek, bir farkındalık oluşturmak amacıyla bu videoları çekiyorum. Umarım beğeninizi de kazanıyordur. Gerçek hayattaki sonuçlarına şöyle bakmak lazım. Şimdi benim arkadaşımın başına geldi. Bir süre önce ben de bu riskleri bilmeden bu uygulamayı kullandım. Benim başıma bir şey gelmedi. Bu demek değildir ki bundan sonra kullandığımda başıma bir şey gelmeyecek. Veya işte eşimin, dostumun, arkadaşımın veya sizlerin kullandığınızda başınıza bir şey gelmeyecek demek değildir. Yani yıllardır kullanmanız ve başınıza bir şey gelmemiş olması yarın sabah başınıza bir şey gelmeyeceği anlamına da gelmez arkadaşlar. Çünkü risk her zaman sonuç doğurmaz. Yani araba kullanmak gibi düşünün I P T V'yi. Doğru şartlarda kullanırsanız, işte ehliyetiniz varsa, aracınız işte trafiğe çıkmaya müsaitse ve siz de trafik kurallarına uygun şekilde araba kullanıyorsanız bu hiçbir sorun doğurmaz. Ama siz ehliyetiniz yokken trafiğe çıkarsanız, trafik kurallarına uymazsanız, trafiğe uygun araçla trafiğe çıkmazsanız bu bir sorun oluşturur. Bu halde bile çıktığınızda da kimseye bir şey yapmadan bir yerden bir yere gidebilirsiniz. Trafik çevirmesine takılmayabilirsiniz. Ama risk yok denemez bu konuda. Bu konuda da kimse risk sıfırdır diyemez. Veya işte sigara örneği vereyim. Sigara kullanan herkes kanserden ölmüyor. Ama bu demek değildir ki sigara ölümcül değil. Sigara kullanmayıp akciğer kanseri olan benim de tanıdıklarım var. Sigara kullanıp akciğerinde problem olmayıp normal şartlarda hayatını kaybeden insanlar da var. Yani bu kesin başına gelecek demek değil. I P T V konusu da benzer. İşin satıcı tarafı da var. Şimdi bir de o konuya girelim. I P T V satıcıları genelde Telegram veya WhatsApp üzerinden iletişime geçerler. Genelde numaraları yurt dışı numaralarıdır. Genelde profil fotoğrafları olmazlar. Genelde kişisel bilgiler vermezler. Ödemeleri kripto yöntemleriyle alırlar. Ödeme yaptınız diyelim. Bunlar genelde üç aylık, altı aylık, bir yıllık paket satarlar bizlere. Ödeme yaptığınızda üç ay sonra o I P T V platformu yok olabilir. Sunucuları o yükü taşıyamayabilir ve siz yayın izleyemeyebilirsiniz. Satıcıyla iletişime geçmeye çalıştığınızda yüzde doksan size geri dönüş yapmayacaklardır arkadaşlar. Burada kurumsal yapı yok. Sorumluluk alınmıyor. Çünkü adam parasına bakıyor. Bir sistem kurmuş. Toplayabildiği kadar topluyor. Sonra zaten bir yerde o I P T V patlıyor. Yakalanıyorlar. Sunucuları yakalanıyor. Ya işte kişi yakalanıyor ya da işte o kadar çok kişiye satıyorlar ki sunucuları bunu kaldırmıyor bu servisi. Bir şekilde hizmet verememeye başlıyor. Sonra onu ne yapıyor? Kapatıyor başka bir isimle. I P T V X yerine I P T V Y gibi bir şey yapıyor. Devam ediyor. Yani burada e, bir sonuçta I P T V'ye de bir para veriyorsunuz ve o para da gidebilir. Yani hesaplarınız risk altında bir her anlamda. İkincisi para verdiniz zaten. Üçüncüsü hizmette doğru düzgün alamayabilirsiniz. Bir işte maç keyfim vardı, bir dizi keyfim vardı deyip canınız daha çok da sıkılabilir arkadaşlar. Toparlayacak olursak arkadaşlar, ben bu videoda kullan veya kullanma demiyorum. Ben bu videoda birazcık arka planından bahsettim sizlere. Bir teknolojiyle ilişkimiz varsa ve internet bu hayatın gerçeği ise elbette ki I P T V hayatımızı kolaylaştıran bir şey. Elbette ki biz diyoruz ki ya kardeşim İşte maç izlemek için işte X platformuna üye olacaksın. Aylığı bu kadar.
Dizi izleyeceksin. En sevdiğin işte komedyenin dizisi işte şu platformda, oraya şu kadar. İşte yeni bir, bir şey çıkıyor, şu platforma bu kadar. Yani düşündüğümüzde üç beş platforma birden aylık ödeme yapma durumuna geliyoruz. İşte Şampiyonlar Ligi maçları bir yerde, Süper Lig maçları bir yerde, işte ne bileyim La Liga maçları farklı bir yerde. Sadece maçlardan bile üç tane platform çıktı. Abone olmamız gereken, aylık para ödememiz gereken. Bu ekonomik şartlarda can mı dayanır, dayanmaz. Yani işin kolayına kaçmak bazen canımızı sıkan sonuçlara sebebiyet verebilir arkadaşlar. Çok fazla detaya girmeden sizlere I P T V'nin zararlarından bahsettim. Arka planında dönen numaralardan bahsettim. Şimdi bir tık bilgili arkadaşlar için içi çok boş bir video gelmiş olabilir. Ama ve lakin e, bu kanalda teknolojiyi herkesin anlayabileceği bir dilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bir beğeni, bir yorum, bir abonelik rica ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.